Kaza Elazığ-Malatya Karayolu Gözeli mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre tur minibüsünün yolcu otobüsüne yandan çarpması sonucu minibüs sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybederek yan yattı. Kazada minibüste bulunan 18 kişi yaralandı. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis kazayla ilgili inceleme yaptı.
Olay yerinde.
Abi bir tanesi gelmiş.
Anlaşıldı.